Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İtalyan bakanın kellesini istedi. Değerli izleyenler, Ukrayna Savaşı ve Afrika'daki Batı hegemonyasını bitirme girişimleri nedeniyle Avrupa'dan ağır eleştiriler alan Rusya skandal bir adım attı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in en yakın dostu olan eski Devlet Başkanı Dimitri Medvedev, İtalyan Savunma Bakanı Guido Crosetto'yu öldürmesi için milyonlar teklif etti. Haberlere göre eski Rusya Devlet Başkanı Medvedev, İtalya Savunma Bakanı'nı öldürmek için on beş milyon dolar teklif etti. İtalyan gazetesi Il Foglio, İtalyan İstihbarat Teşkilatı'ndan gelen kaynaklara dayandırdığı haberinde Medvedev'in Wagner patronu Yevgeni Prigozhin'e suikast emri verdiğini ve on beş milyon dolar ödül koyduğunu belirtti. Ayrıca İtalyan Savunma Bakanı geçtiğimiz haftalarda Ukrayna'daki savaş nedeniyle üçüncü bir dünya savaşı çıkma olasılığı konusunda uyarıda bulundu ve batılı ülkelerden Ukrayna'ya güçlü destek çağrısında bulundu. İtalyan Il Foglio, Kremlin'in İtalyan Savunma Bakanı'nın başına koyduğu ödülün on beş milyon dolar olması yönünde gerçek bir tehdit olduğunu ifade etti. Gazetenin yayınladığı haberde Wagner'in birliklerini Sırbistan ve Estonya gibi bazı Avrupa ülkelerine sızdırdığı da iddia ediliyor. Şimdiye kadar Medvedev, Il Foglio'nun iddiaları hakkında yorum yapmadı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.